Geçtiğimiz günlerde hayvanların muhteşem yaratılışından yola çıkılarak yeni bir keşfe daha imza atıldı. Amerikalı bilim adamları karanlıkta görmeyi sağlayan bir damla geliştirdi. Bu damlaların gece kurtarma çalışmalarına yardımcı olabileceği vurgulandı. Peki bu buluşun kaynağı nedir? İzleyelim. Ardından devam edeceğiz.
Amerikalı bilim insanları ışığın olmadığı bölgelerde yaşayan balıkların göz yapısını araştırdılar. Bu araştırma sonunda klorin E6 adlı bir kimyasal keşfettiler. Bu kimyasalı bir göz damlasının içine katarak gece körlüğü tedavisinde kullanmayı denediler. Sonuç mükemmeldi. Klorin E6 damlatılan gözler zifiri karanlıkta görebiliyordu.
Mükemmel değil mi? Derin denizlerde yaşayan canlıların gözlerindeki bu muhteşem yaratılışı pek çok alanda kullanmak mümkün. Örneğin gece kurtarma çalışmaları. Bu araştırmaya imza atanlardan biyokimya uzmanı Gabriel Licina göz retinasında bu sıvıyı damlattıktan sonra karanlık bir ortamda 50 metre uzaklıktaki insan ve cisimleri ayırt edebildi. Birkaç saat sonra Licina'nın gözleri normale döndü ve aydınlıkta da hiçbir görme problemi oluşmadı. Bilim insanları hayvanların yaratılışındaki harika mekanizmaların sırrını çözdükçe teknolojinin gelişimine katkı da artıyor.